Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır sizinle Junk Journal videosu paylaşamıyordum. Bugün de Tiny Junk Journal'ıma birkaç sayfa yapalım istedim. Benim iki tane Junk Journal'ım var. Bir tanesi böyle küçük olan, bir de büyük olan. Küçük olanı daha çok arta kalan parçaları doldurmak için kullanıyorum. Yani diğer journal'a sığamayan parçaları. Hemen sayfalarına biraz bakalım neler yapmışım. Bir aşk sayfası yapmışım. Bu da gittiğim bir sergiden yine koyduğum bir eserdi. Bu junk journal'da şöyle bir açılan sayfa denemiştim. Çok tatlı olmuştu. Yine Rossmann'dan aldığım bir fişi koymuşum. İkinci sayfada bir Uno ve Monopoly oyunundan alıntı bir sayfa. Yine o gün onları oynamışız ve buraya diğer işte bir sergiden yine bir parçayı da parçalayarak böyle bir geçiş sağlamışım. Bu da tatlı bir sayfa. Diğer bir sayfa çikolatalı ve fileli bir sayfa. Fileden aldığım bir fişi ve çikolatayı koyduğum bir sayfa. Bu da tatlı olmuştu. Diğer bir sayfa şöyle bir Diğer bir sayfada şöyle bir kağıda öpücük atmışım ve onu koyduğum ve işte bir kartpostal koyduğum bir tatlı sayfa oluşturdum. Şimdi hemen yeni sayfamızla başlayalım. Bunda daha çok ilerleyemedim. Bunu yeni oluşturduğum bir junk. Büyüğü de güzel gidiyor ama bunu da böyle küçük ve tatlı olarak oluşturdum ve daha böyle az materyal koyuyorum içine. Şimdi böyle kırmızı kediden bir kitap almıştım ve onun hediye paketini arkaya baz olarak kullanacağım. Hemen şöyle. Çok iyi bantlanmış olduğu için böyle kesiyorum. Uzun zamandır junk journal dolduramıyorum. Journal işi biraz, yani bu ajanda işleri biraz günü gününe takip gerektiriyor ama o akşam vaktimin olmadığı veya oturamadığım zamanlar oldu. O zaman da böyle bir gün oturup 3-5 günü doldurduğum zamanlar oluyor. Bu da o günlerden bir tanesi. O yüzden hem video çekip hem size fikir olsun diye hem de kendim de biraz motivasyonla bu junk journal'ın birkaç sayfasını doldurmak istedim. Şöyle biraz daha küçültsem, küçük olduğu için. Bunu biraz muntazam kesiyorum. Yani muntazam dediğim sayfalara göre şekillenecek ama yani biraz daha böyle doğal çizgiler bırakmıyorum kendinden. Çünkü full arkayı kaplamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir deseni var ve full iki sayfada da kullanmak istedim bir anda. Benim Junk Journal'da genelde bir anda gelişiyor. Yani herhangi bir düşüncem veya bir planım olmuyor veya bir yapılmış bir sayfadan bazen bakmaya çalışıyorum. Hani diyorum ki ben işte artık bir tasarımsal bir şeyde bir bakayım hani kim neler yapmış, bir Pinterest'ten belki bir örnek alarak biraz takip edeyim. Daha estetik durur diye böyle bir düşüncelere giriyorum. Ve böyle bakıp yapmaya çalışıyorum falan ama aynı materyalleri topluyorum bazen. Ama hiçbir zaman o istediğim Sonuca ulaşamıyorum çünkü yolda böyle yaparken ya diyorum dur şunu şuraya koyayım, dur şunu şuraya atayım derken o taslaktaki kaydettiğim şeyi asla ulaşamıyorum. Sonra diyorum ki neyse sen böyle daha iyisin, <laughs> daha kendine ait bir şeyler yaptın. Ve böylelikle hiçbir zaman o muntazam görüntüyü yakalayamıyorum. Hep bir böyle bir yolda dağılıyor. İşte kendi tarzıma yakın bir şeyler yapmaya çalışıyorum bir anda. Ve aslında hiç bazen estetik olmayan sayfalarla karşılaşıyorum veya o klasik gördüğümüz tarzda sayfaların işte herkesin ajandasında muhakkak olan sayfalardan oluşmuyor benim ajandam hiçbir zaman. O da tabii ki daha iyi bir sonuç sağlıyor bana. Çünkü kendimden ve anılarımdan oluşan aslında bir sayfa oluyor bu sefer. Yine böyle arkadaşlar Sosyopix'ten o zaman Sevgililer Günü zamanıydı. Ve gerçi bu daha bir düz bir şeye mi? Evet, bu daha düz bir sayfaya daha iyi olur. Bunu ikinci sayfaya yaparız ve o sırada da uhum düştü. Yani Allah. Böyle görüyorsunuz yolda tamamen karar veriyorum. İşte çöplerimi alıyorum, arka planlarımı alıyorum ve o ana kendimi bırakıyorum diyebilirim. Şöyle bir tezatlık yakalamak istedim bir an. Ya anlık oluyor. O gün gözüme o güzel geliyor ve onu koyuyorum. Ama ertesi gün bakıyorum ve güzel gelmiyor. O zaman onu bozmuyorum. Diyorum ki bu da bir deneyim ve bir tasarladığım bir şey. Bazen işte diğer videolarıma şöyle yorumlar geldi. Yapıyorum yapıyorum ama asla beğenemediğim için o sayfayı devam ettiremiyorum veya bozuyorum gibi yorumlar geldi. Orada da yazdım ama burada da söyleyeyim. Asla öyle düşünmeyin. Devam edin. Çünkü kimse bir anda bir şey tasarlayarak devam etmiyor. Bunlar senin anıların, senin yaptığın bir defter. Tabii ki ben şimdi video yaptığım için estetik bir kaygı güdüyorum ister istemez. Çünkü yine U düştü. Bu U'yu buradan kaldırmalıyım. Estetik bir kaygı güdüyorum çünkü size güzel gelen, güzel gözüken şeyler yapmak istiyorum. Ama çoğu sayfam mesela güzel olmamasına rağmen koyduğum ve işte çok izlenmediği de oldu. Ama önemli değil. Bu YouTube kanalını zaten bir anı biriktirmek için açmıştım ve bu journal olayı da, bu ajanda, junk journal olayı da beni bu anılarımı saklamada büyük bir motivasyon kaynağı oluşturdu bana. Ve gerçekten bana çok iyi geldi. Deşarj olmam konusunda, düşünmem konusunda, bunu kendi kendime yaptığım, video çekmediğim zamanlarda ya da video çekerken de eğer böyle sesli konuşmuyorsam, bir shorts videosu bir şey oluşturuyorsam gerçekten böyle kafamı boşalttığım videolar oldu ve anlar oldu.
Bu da aslında sizin anınızı değerli kılan ve anılarınızı değerli kılan bir şey. Çünkü maalesef ki unutmaya çok meyilliyiz. Her dakika her şeyi unutuyoruz. Hiçbir zaman hafızamızda yer bulmuyor çoğu yaşanan olay. Çoğu yaşanan şeyi de hıp hızlı bir şekilde unutuyoruz. İnsanoğlu maalesef. Ve bu unutmalar, bir yandan düşünüyorum ne yapsam diye, çok da saçmalamayayım diye. Bu unutmalar olduğu için böyle bir şeyleri saklamak, bir şeyleri biriktirmek daha anlamlı geliyor bana. Çünkü ileride baktığımda bunları hatırlamak ve ben burada şunu tasarlamıştım, ben burada şu tarz bir yere gitmiştim tadında hatırlamalar yapıyorum. Mesela yine bakın, İstanbul'a gittiğimde, ben Bursa'da yaşıyorum ama İstanbul'a gezmeye gittiğimde yediğim bir tatlıcının, son dönemde de <laughs> oldukça popüler olan bir tatlıcının kutusunu atmadım. Mesela orada direkt bunu atıp yok edebilirdim. Ama gerçekten değer verdiğim biriyle gittiğim veya çok güzel bir şey yedim. Gerçekten çok güzeldi yediğim şey. Ve buna her baktığımda o yediğim şey damağıma gelecek. Yani bilmiyorum. Anıların böyle koku ve tat geri getirme özelliği var gibime geliyor. Bende de öyle oluyor açıkçası. İşte bir şeye baktığımda genelde tam tersi olur. İşte bir şey kokladığınızda belli bir anıya gidersiniz veya bir şey yediğinizde belli bir anıya gidersiniz. Ama ben de bir şeye baktığım zaman da bazı anılara, bazı hatıralara, görsel olarak belki bu hafızanızın daha yüksek olmasıyla da alakalı olabilir, bilmiyorum. Öyle anılar yeniden canlanıyor ve bu da beni açıkçası çok mutlu ediyor. Ve aşırı hani bu anıları geri getirmedense aşırı böyle beni rahatlatan bir hobi. İşte ben zamanında resim yaptım. Ne denir ona? Başka böyle sporla ilgilendim, tenisle ilgilendim. Ya da yüzmeye gittiğim oldu. Sulu boya, resimde çok farklı dallara yöneldiğim, sulu boya yaptığım, yağlı boya yaptığım oldu. Ama hiçbir zaman bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum. Gerçekten bu ajanda işi ya da benim normal ajanda tuttuğum da oldu arkadaşlar. İşte böyle ne denir ona? Klasik o günlük yazdığımız ajandalardan. Ama hiçbir zaman bu rahatlığı ve bu deşarj olma yöntemini bana hissettirmedi. Bu da işte biraz nasıl denir? Benim belki de yanlış yerlerde kendimi aramamdan kaynaklı, yanlış hobilerde. O yüzden hiçbir zaman hobi yapmayı bırakmayın. O hobiyi beğenmediyseniz onu bırakın ama öyle söyleyeyim. Yani bir hobiyi beğenmiyorsanız başka bir hobiye ne yapabilirime muhakkak yönelin. Çünkü Gerçekten onda vakit kaybediyorsunuz. Yani ben mesela bir sene resime gittim ve akrilik boya, yağlı boya yaptım. Ama günün sonunda aslında onda vakit kaybettiğimi fark ettim. Evet, çok eğlenceli, çok böyle yine beni haz olarak bir yerlere taşıyan bir hobiydi. Ama nasıl denir? Beni tamamıyla yansıtmıyordu. Evet, çok başarılı resimler de yaptım. Ama hep böyle bir tahammülsüzlüğüm olduğundan dolayı şey oluyordum. Yolda bir yerde diyordum ki uf, çok sıkıldım yani. Bir hobiden sıkılmak kadar kötü bir şey yok. Zaten hobilerin mantığı bu. Çetrefilli hayatta biraz deşarj olabilmek. Sonra fotoğrafçılığa gittim. Yine o da sevdiğim bir hobi. Daha çok böyle dışarıda yapabildiğim bir hobi. Ama eve girdiğimde o fotoğrafçılık bana hiçbir şey ifade etmiyor. Sürekli dışarıda olamayacağıma göre de bir yerde evde yapabileceğim, evde zaman geçirebildiğimde neler yapabilir kovaladığımda işte ilk resim denedim ama resim asla bana o hazzı bir süre verdi. Sonrasında maalesef o hazzı devam ettiremedim. Ama bu ajanda işine girdiğimde yine normal ajanda dediğim gibi beni çok sıkan bir şey. Günü gününe böyle yaptıklarımı yazmak, şiirsel bir ifadeye dökmek beni gerçekten çok bunaltan bir şey. Ama böyle o gün biriktirdiğim, dışarıda olmayı da çok seven biriyim. O gün biriktirdiğim işte materyalleri bir deftere saklama fikri bana her zaman daha yakın ve daha hoş gelmiştir. Ve bunu bu yıl başarabildiğim için de gerçekten kendime de gurur duyuyorum. Çünkü bu benim hiçbir zaman hiçbir hobim uzun süreli <laughs> olamamıştı. Bakıyorum şu an bir yandan konuşup bir yandan bir şeyler yapmak da zor. Bu boşa çıktı mesela. Bunu geri yapıştırıyorum. Odaklanıp yapmadığım için biraz saçmalıyorum şu an. Elimdekiler işte bir ton daha var ama onların hiçbirine bakmadım mesela. İşte böyle kırmızı temalı oldu. Bu ajandayı nedense aşırı kırmızı temalı bir şekilde oluşturdum. Bilmiyorum. Yine burada Hafız Mustafa'dan aldığım bir kart varmış. Bakayım yine burada Hafız Mustafa. Gerçekten çok güzeldi. Bu gece diye bir tatları var ya. Dubai çikolatası tadında. Şunu çıkardığımda yine o gün de yine başka bir kafede de oturmuştuk. Sanki şu daha iyi duracak. Bu mu, bu tarz mı? Adresini yazan mı? Bunu bir kere yapıştırdık. Mesela böyle tereddütlerde kalabiliyorum bazen. Sanki bu ya. Şununla ama o kadar kalın bir materyal ki asla olmuyor. Ama bu yanlarını ovalleştirdiğim alet gerçekten çok büyük bir değişiklik katıyor. Bilmiyorum. Biraz da ajanda hakkında konuşalım bu Bu kadar boş yapmak yeter. Ya bilmiyorum, ovalleşince daha bir güzel duruyor. Bu Hafız Hacı İsmail Hakkızade Hafız nasıl bir isimse artık. Bunun da bu arada videosu kanala gelecek. Çok güzel, o gün bir etkinliğe gitmiştik ve harika bir ne denir ona, mozaik lamba yaptık arkadaşımla ve o gün de oradan geçerken bunu yemiştik ve bu restoranda da yemek yemiştik. Bu arada hiç yer yok bu Hafız Mustafa'da. <laughs> Hiç yer yok yani. Biz elimizde aldık yedik. Evet, böyle bir tasarım oldu şu an. Yine bir sergiden bir şeyi orada arada koydum. Yine şunlar falan da var ama dediğim gibi bu küçük bir junk journal olduğu için buna çok materyal koymuyorum. O gün işte ufak tefek böyle hatıralarını koyuyorum. İlk sayfam böyle oldu. Bu şekilde sade bir sayfa. Yine o gün kitap aldığımdan ve işte tatlı yediğimden. Genelde kafelerin, ya zaten genelde kafelerin çoğu insanda da gördüğüm kafeleri koyuyor ya da evde mesela yaptığı bir yemeğin kağıdını koyduğunda linçliyorlar insanları. Gerçekten bu TikTok'u asla anlamıyorum. Ya ben daha çok kafelerde vakit geçirebilen biriyim ama mesela evde güzel bir atıyorum spagetti yaptım ve onun kabından bir şey yapmak istesem o zaman yine koyarım yani. Niye bu kadar dert oluyor insanlara bilmiyorum. Yine biraz bakalım ne yapabiliriz. Bunu belki büyük, aynen. Bu yine böyle bir servis kağıdı. Ama bunu büyük junk journal'ımı kullanırım. Bir de böyle bir ayrım da yapıyorum. Orada daha çok bu tarz şeylere ihtiyacım oluyor. Bu arada o kadar çok geziyorum, o kadar çok böyle bir şeyler yapıyorum ki şeyim yani bir çöple yaşıyorum diyebilirim. Biraz onları azaltmam lazım. Sürekli defterime doldurmam lazım. Ama mesela büyük olan junk journal'ım da burada mesela. Bir saniye, onu da göstereyim. Ya bakın nasıl doldu. Şu kadarcık yeri kaldı. Sonra yeni deftere geçmem gerekiyor. Bu arada yine bunları bütün yaptığım videolar gitti. Bakın şunları falan hep sizin için çekmiştim. Bunu koydum mu hatırlamıyorum. Koymuş olabilirim. Koyduysam zaten şuradan koyarım. Ya bunları, şu crispy'leri falan shorts'a, şunları shorts'a çekmiştim. Hazır. Göstereyim. Flying Tiger. En son şunu yayınladım ve şeyim silindi. Hafıza kartım silindi. Ve içindeki bütün veriler gitti ve bu sayfaların hiçbirini şunu da biraz yayınlamış olabilirim. Hiçbirini yayınlayamadım. Aslında çok güzel sayfalardı bunlar da. Bunu da çekmiştim videosunu, evet. Ya böyle daha büyük materyalleri işte mesela bakın bunlar da çok işe yarıyor böyle kocaman. Ama ben şu an küçük olanı yaptığım için küçük olanında mesela şu kartı bile kullanamıyorum. Kocaman mesela, hani bunu diğerine saklıyorum. Bu dediğim gibi daha arta kalan ürünlerden. Evet, bir deprem sergisi vardı, ona gitmiştik. Depremden etkilenen sanatçıların desteklendiği, onun da videonu kanalımda bulabilirsiniz. Aslında buna kıyamıyorum. Bir tane almışım. Mesela şunlar falan çok güzel.
Bundan da bir sayfadan bir şey alalım. Çünkü çok anlamlı bir sergiydi. Yine dün de bir deprem anlatan bir söyleşiye gittim. Genel olarak Şubat ayımız deprem, Şubat ayımız değil, bütün aylarımız aslında depremle geçmeli diye düşünüyorum. Şu sayfayı alayım. Çok önemli bir <laughs> yeri yok. Benim kıyamayış. Bazen böyle topladığım ürünlere gerçekten kıyamıyorum. Ya gerçekten kıyamıyorum. Diyorum ki bunlar ya büyük istifçilik işte. İstifçi olmak da ayrı bir manyaklık. Bende o da var. Şey de böyle bir şeyler tasarlama isteği de var. Bir yandan da aşırı bir istifçiyim. İşte bu tarz daha önce Junk Journal olayına başlamadan önce de hep böyle şey, ne denir ona, dergileri, posterleri falan hep biriktirirdim. Şimdi bir de ona başlayınca iyiden iyiye <laughs> çöp eve dönmeden bunları yapıştırmam gerekiyor. Evet. Bunu da hadi bir deprem temalı. Daha böyle duvarın parçalaşışını. Arkadaşlar deprem gerçekten aşırı korkunç bir olay ve 6 Şubat'ı yaşadıktan sonra Marmara'nın da böyle büyük bir deprem yaşayacağını bilmek, Bursa'da yaşıyorum ve İstanbul'un yok olacağını biliyoruz şu an mesela. Hani ama hiçbir şey yapmıyoruz. O da ayrı bir ironi. Neyse. Dediğim gibi bu Bursa'da olan bir sergi. Videosunu da çekmiştim. Ve işte depremden etkilenen sanatçılara destek vermek amacıyla yapılmış Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından. Ya bu da bir şeydir yani. Oradaki gerçekten sanatçılar, işte oradaki sanatçılarla da konuştuğumuzda evlerinden ayrılmışlar. Mesela tek yaşıyorlarmış, aile eviyle yaşamak zorunda kalmışlar. Ya türlü türlü şey var ve sanatları, üretimleri durmuş. Tek geçim kaynakları işte resimken, bu bir resim sergisiydi. Üretimleri durmuş. Şimdi böyle bir olayda nasıl devam edecekler, nasıl yapacaklar? Bursa Büyükşehir Belediyesi de onlara işte destek olması amacıyla böyle bir sergi düzenlemiş. Bir yandan da bakıyorum ne koyabilirim diye. Şu zambağı alabilirim. Bu bir kartpostal. Bunu geçen sene falan herhalde almıştım. Ama işte şu kısımlar güzel diye bende duruyor. Yani o aralar junk journal yapmıyordum. Ve işte şunu komple yapıştırabilirim. Junk journal yapmaya başlayınca şu yüz ifadesi Şöyle keseceğim çünkü bu dediğim gibi büyük bir şey değil. Ve evet, buraya uydu. Bu sergiyi dediğim gibi çok beğendim ve kendime de hatırlatmak için, depremi özellikle hatırlatmak için muhakkak. Yani bu da bir anı yani, kötü bir anı ama anı. İlla bilmiyorum Junk Journal'a iyi bir anı mı koymamız gerekiyor? Ya da işte o günü komple mi koymamız gerekiyor bilmiyorum. Tabii güzel anıları biriktirmek daha insanı tedavi eden bir yolu da var, yöntemi de var ama gerçeğimizi de unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. İşte dün de dediğim gibi bir deprem söyleşisine gittim. İşte fotoğrafçılıkla ilgileniyorum ve deprem fotoğrafçılığı aslında belgesel fotoğrafçılığıyla alakalıydı. Tabii depremle alakalı da şeyler söyledi. Söyleşi yapan beyefendi ve yani şey dedi mesela, neler yapılabiliriz, ne önlemler alabiliriz noktasında bir şeyler anlatırken hani bugün eve gittiğimizde evet yorgun olacağız ama dedi işte hafta sonu falan bu önlemleri alabiliriz falan dedi mesela. İçimden şey düşündüm. Ya hafta sonuna gelene kadar böyle bir deprem olursa ne olacak yani? O yüzden en acele şekilde işte o herkesin zaten sık sık söylediği, sık sık uyardığı, şu biraz kolumu kısaltacağım. Sık sık uyardığı önlemleri almamız lazım acilen. Ya bu kişisel önlemlerden bahsediyorum. Devletimizin alacağı önlemlerden bahsetmiyorum. Evinizdeki güvenliğiniz açısından işte eşyalarımızı sabitleme olsun veya işte ne denir ona? Bir deprem çantası hazırlamak, işte arabaya su koymak, alet edevat koymak gibi gibi önlemler. İşte yatağınızın yanında bir su bulundurulması falan. Gerçekten bu önlemleri vakit kaybetmeden almamız gerekiyor. Her an her şey olabilir bu hayatta. Kimsenin ne olacağını bir anda şundan cebelleşiyorum. Kimsenin ne olacağını bilme gibi bir gücü olmadığı için her an her şey olacakmış gibi yaşamak gerekiyor hayatta. Evet. Şu detay kesmeleri hiç sevmiyorum. <laughs> Burada da görüyorsunuz zaten büyük bir cebelleştiğimi. Zaten benim Junk Journal maksadıyla başlamamın sebebi de bu. Ya paldır küldür girebiliyorsun. O süslü defterleri maalesef yapamam. Sabrım yok. Bakın tıkandı. 2 sayfada benim sabrım tıkandı. Gerçekten tıkanıyorum. Çünkü yani acelecilik seviyorum biraz. Şey seviyorum, ne denir? Hızlı hemen hallolsun benim işim gibi bir yerden seviyorum ve o da işte beni, Allah buradan kopacağını düşünüyorum zaten öyle oldu. O da işte beni biraz bu Junk Journal'a itti diyebilirim. Şunu da atalım, evet.
Bu sergimizi de. Bu sade mi olsa böyle? Bazen çok sade sayfalar olunca psikolojim bozuluyor, bilmiyorum. Sürekli bir şeyler eklesim geliyor. Allah, kamerayı da salladım. Yine belki buradan bir şey ekleyebilirim. Burada sanatçılarımızın isimlerini de görebiliriz. En beğendiğim sanatçının resmini ekleyebilirim. Neredeydi? Evet. Yusuf Bey'in şu resimlerini gerçekten çok sevmiştim. Ama maalesef satın alamadık. Ürünler satılıktı bu arada, destek olmak açısından. Satın alamıyorsak <laughs> böyle ajandamıza koyarız. Perspektif çalışmalarını resimle ilgili olduğum için beğeniyorum. O da full bu depreme bakın. Perspektifle çalışmış. İşte burada iş makineleri falan. Bunların hepsi çizimi. Burada dozerler falan var. İşte biraz o deprem sonrasını anlatan. Şöyle biz de bir küçük bir sergi oluşturalım defterimizde. Bir tane daha koyayım mı? Şu küçüğü de koyabilirim. Yine burada yıkık bir evin önünde konuşan kodamanlar diye. Sergideki bu arada bütün resimler satılıktı. Bilmiyorum şu anki durumunu. Bursa'da hemen o Tayyare'nin yanındaki, Tayyare Kültür Merkezi'nin yanındaki sergi alanında. Zaten hemen o Tayyare'nin yanındaki sergi alanında 26 Mart'a kadar sanırım sergilenecek. Hem de satışta olacak. Zaten Peki Ya Sonra sergisi diye yazarsanız bulabilirsiniz. Oradaki sanatçılara destek olabilirsiniz. Bunu da buraya böyle. Biz de bir sergi alanı oluşturduk. Evet. Böyle biri kıpkırmızı. Daha böyle eğlenceli bir sayfa. Bir de depremin aslında deprem sergisini öncelediğim bir sayfa oldu. Böyle iki sayfa oldu. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şöyle. Tatlı oldu. Böyle kıvrılınca bu arada biraz şey olabiliyor. Buna yapacak hiçbir şeyim yok. Mesela bu da keza öyle olabiliyor. Böyle tatlı iki sayfa yaptık arkadaşlar hep beraber. Dediğim gibi bu küçük alanda çalışmak, eğer yeni başlıyorsanız, buraya kadar izleyenler varsa bu arada hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Çünkü uzun videolarım buraya kadar bazen izlenmiyor olabiliyor. Yeni başlıyorsanız Junk Journal'a veya Journal'a yani ajandaya, herhangi bir deftere, küçük bir defterle başlamanız sizin için büyük avantaj. Bakın 3-5 şeyle çok tasarımsal Bir şey oluşturabiliyorsun. Ama büyük de çok kafan karışıyor. Mesela benim çok kafamın karıştığı sayfalar var. Mesela karman çorman duruyor mesela bazı sayfa. Mesela şu sayfamı alakasız buraya bunu yapıştırmışım mesela yani. O yüzden büyükte daha tasarım yapmak veya daha böyle bir şeyleri yerleştirmek zor olabiliyor. O yüzden küçük başlarsanız sizin için daha iyi olabilir. Evet. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.